Tell me about the children.
Bu Catherine Halsey bu arada. Halo Reach'te görmüştük. Cortana'yı bulan, yaratan abla.
Dr. Halsey.
Aynı zamanda Spartanları. O çocuklar Spartan olacak işte.
You already know everything.
You kidnapped them.
Kaçırdın mı?
Children's minds are more easily accepting of indoctrination. Their bodies more adaptable to augmentation. The result was the ultimate soldier. And because of our success, when the Covenant invaded, we were ready.
Dr. Halsey, you're bending history for your own favor, and you know it. You developed the Spartans to crush human rebellion, not to fight the Covenant.
When one human world after another fell, when my Spartans were all that stood between humanity and extinction, nobody was concerned about why they were originally built.
So you feel in the end your choices were justified.
My work saved the human race.
Do you think the Spartans' lack of basic humanity helped?
What are you after? The others before you were naval intelligence, but you're something else.
Records show Spartans routinely exhibited mildly sociopathic tendencies, difficulty with socialization and
Orayı yazma.
The records show efficient behavior operating in hazardous situations.
verbalization.
I supplied the tools to maintain that efficiency.
Do you believe the Master Chief succeeded because he was, at his core, broken?
What does John have to do with this? You want to replace him?
The Master Chief is dead.
His file reads missing in action.
Ölmedi ulan şerefsizler.
Catherine.
Ellerinden.
Spartans never die.
Your mistake is seeing Spartans as military hardware. My Spartans are humanity's next step.
Şu an nefesin o sahnesi.
Our destiny as a species. Do not underestimate them. But most of all, do not underestimate him.
Kısaca özet geçiyorum. Catherine Halsey çocukları kaçırıp Spartan projesini başlatıyor. Lakin daha Covenant saldırılarından, savaşından önce yapıyor bunu. Yani Covenant'lar saldırmadan önce kadın böyle bir proje başlatıyor. Sonra Covenant'lar saldırıyor ve hani insanlık savaşabilecek durumu da var ama asker eksiği var. Yani teknolojisi olabilir, uzay gemileri olabilir, ışık hızına çıkabilen ya da portallardan geçen mükemmel UNSC'nin gemileri olabilir. Lakin askerleri yok. Çünkü Covenant'lar birkaç farklı ırktan oluşuyor. Yani bir yanda elitler var, bir yanda Brute'lar var, bir yanda Grunt'lar var falan. Neyle savaştıklarını bilmiyorlar. Ama Spartan projesi olduğu için hayvan gibi askerler, çocukluğundan beri asker olmak için eğitilmişler. Zırhları var. Hepsi çok tecrübeli. Savaşıyorlar. Adam da Master Chief öldü tribine giriyor. Neden? Bir önceki oyunda hatırlarsanız Arbiter kurtuldu. Master Chief kurtulamadı. Yani kurtulamadı dediğimiz geminin yarısı gitti, yarısı burada kaldı, uzayda kaldı. Şu an o kalan yarısındayız. Master Chief'in nerede olduğunu, yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorlar. Adam da diyor ki Spartanlar ölmez diyor. Halsey de anlıyor adamın yani adamın amacını, daha doğrusu UNSC'nin amacını. Şu an burada Cortana şey geçiyor. Acil durum sinyali gönderiyor. Ben burada konuşmak istemiyorum. Sonra anlatırım. Umarım burası iyi bir yerdir. Arma 3'ten sonra Halo değil bu arada. Yeni çıktı. Bugün geldi daha Halo 4. Evet, Arma'da oynuyordum. Kaç hafta önce? 3-4 hafta önce oynuyordum herhalde.
Wake up, Chief. I need you.
Allah Allah, bu yayından tanıdık geliyor ya bu sahne.
<chuckles>
Aa. <laughs>
Chief! Easy. You've been out for a while.
Where are we?
We're still adrift on the Dawn.
Why did you wake me?
Hang on. Bringing your systems online now. I rewrote your ship's firmware while you were out.
You've been busy.
Activating the ship's gravity generators. Partial system restoration.
Chief, look up. You need to pull the manual release. Seems like old times.
Ready to get back to work?
Cortana bir sonraki oyunda herhalde de oyunun içinden çıkacak, böyle gerçeğe dönüşecek.
I thought you'd never ask. We've got intrusion alerts lighting up on multiple decks.
Hayatım yukarıya bakıp E'ye basılı tutacaksın.
Our best bet to figure out who's boarding us is the observation deck, 4 floors up.
Could it be a rescue team?
Wouldn't bet on it.
Teşekkür ederim.
Başka silahım yok. Q ile yakın dövüş. Neymiş? Kanka bütün ekrana bassın ama sen bilirsin. Lan ittirmesene ablacığım.
Teşekkür ne demek?
Allah Allah. Geminin yarısı burada. Nasıl gidebiliriz ki? Allah aşkına niye bakıyoruz? Bir şeylere baktırıyor da geminin yarısı yok. Bir umut bakıyorlar.
Kırmızı ne? Bir yerden bir şey gelecek. Tamam sen yapıyorum.
<laughs>
Oyunun takılıyor mu hayat?
Ne?
Oyunun takılıyor mu?
Yo. Takılmıyor. Oğlum bunlara baktık. Ben tekrar tekrar aynı şeye mi bakıyorum yürüyeceğim? Ne bileyim bir şeyler yapıyormuş. Cortana'nın mesajı yankılanıyor. Buradan gidelim.
Kırmızı sadece burada var.
How long was I out?
4 years, 7 months, 10 days.
Oha. 4 yıldır buradaymış.
Somebody should have found us by now. What's that?
Ne oluyor be?
Sensor scan, high intensity, doesn't match any known patterns.
How close are we to the observation deck?
Biri gemiyi taradı.
It's directly above us.
Ne oluyor?
Ya bir şey sorabilir miyim? Bir hareket etmesen ben şu ayarlara baksam olur mu? Çünkü ben çok sıkıntı yaşıyorum.
Bak. Bakın tam bak. Şeyleri yeni sekmeye alsana, tarayıcıları. Yeni sekme aç, yeni sekmede dursun. O yüzden yapıyor olabilir. Bak ne oldu lan? Aa benimki de takılıyor. Bozdun bozdun. Aa şu an olduğum yerde durdum.
Resmen hareket edemiyorum. Oyun evet co-op'u var. Ama kaç kişiye kadar bilmiyoruz. İlk oyunu 3 kişi falan oynamıştık. 3-4 kişi oynanıyor herhalde.
Buradan düşürebileceğim bir ayar var mı peki?
Yani videoya girdiğinde aşağıda şey var. En aşağıda. Graphics Quality var. Onun bir üstündeki Graphics Settings. Oradan Enhanced değiştirebilirsin. Custom değil de bir sola gideceksin, sağa değil. Benimki de takılıyor.
Performance kısmı mı? Daha yok mu?
Efendim? Hayatım söyledim ya.
Ha, custom değil, bir sonraki dedin ama bir sonrakine gitmiyor ya.
Tam performance'sa performance ya.
Tamam, duydum ama.
The elevator doors look sealed tight. Chief, be careful!
Ne oluyor be?
Because some areas might have lost pressure.
Right.
Chief, watch out!
Kardeşim kafamıza atmasanıza bir şeyler.
Didn't realize this deteriorated so badly.
<laughs> Öleceğiz ya.
Ah ne oluyor lan?
I thought we had a truce
Oo.
Ya kılıcı atmasaydım bari.
with the Covenant.
A lot can happen in 4 years. Either way, he's probably not alone. We should be careful.
Canımızı zor kurtarmış. Şurada kılıç yok.
Ha, grunt sesleri var.
Gördüm.
Ha, veletleri de gördüm. Abi No Man's Sky'daki gibi Space'e basılı tutuyorum jetpack açılsın diye.
That's the last of them. Find the override for the blast shield so we can see what we're up against.
The good news is these Covenant aren't outfitted like standard military. It's possible we just came across a rogue salvage ship.
Kanka ya Cortana
Or we merely stumbled into an entire Covenant fleet.
iyi ki salvage ship dedin ha. Filo çıktı önümüzde.
Maybe they haven't recognized us.
Hı.
That's one possibility. Landing craft flanking us!
Lan ne oluyor?
Ölmesek de öleceğiz galiba.
Hayatım bir tane daha gemi vardı ama sen bilirsin. <laughs>
Oha!
Biri sağa biri sola geldi.
Pardon, ben hiç görmedim. Yoksa gelmezdim yanına.
We need to get off this ship.
Ben bu silahı beğendim.
Hangisinin ölü olduğu da belli olmuyor.
We've got bigger problems. We've got a cruiser on an intercept course.
Biraz fener... Aa, havada asılı kaldım.
Head for the elevator vent.
Ben de. Ben yürüyor muyum acaba?
Didn't the ship sensors say we still had weapon systems online?
Buna mı çıktı? Elevator diyor. Nerede ki ha?
Yes, but since the ship was torn in half, we can't access the weapons stations. We'll have to fire them manually from the outer hull.
Gemi ikiye ayrıldığı için gemiye silahları ateşleyebilecek yerde değiliz diyor. <laughs> Manual olarak ateşleyeceğiz diyor.
Ya bak ya. Yanıyorsun.
Yine takıldı. Didem uçuyorsun.
Benim çok kötü. <laughs>
Konuşma bence. Senin internetin bak. Yine aynı problem. Senin internetinde bir şey var diye bizim oyunumuz takılıyor ya. Niye öyle oluyor acaba?
Bilmiyorum. Sen de etkileniyorsun.
Bir de o kadar güzel takılıyor ki yani film gibi ya. Daha büyük bir saçmalık. Niye ben oyun kuramıyorum mesela?
Evet, onu ben de anladım. Her seferinde yapamıyorsun.
That cruiser's shields are down. Assuming they don't raise them, that missile's gonna be one heck of a surprise.
These Covenants seem more fanatical than the ones we fought before.
Niye F bomba atıyor lan?
Aferin sana.
Ha, kalkanlar geldi.
Yüz.
How far to the missile?
We're just about there.
Lan pencere varmış.
<laughs> Avlandın. Bunu sen sandın.
Ne bağırıyor be? Ha uçtu.
İleride yine
Ya burada da mı pencere var? Allah kahretmesin değil mi?
ya harbiden.
Ya <laughs> kendimi kedi köpek gibi hissediyorum ya şu an. Bu silah neymiş? Bomba mı atıyoruz? Aynen. Atalım bakalım. Bir şey hareket etti burada. Bu mu etti? Bir şey hareket etti ama.
Burada kapı açılıyor.
The auxiliary launch station should be to your left, out of the airlocks. You'll have to prime the launch for ignition.
Ay,
Cortana.
Ne oldu lan Cortana'ya?
bir tane
It's nothing. Just get to the launch station. I'm sorry, did I miss orbiting a Forerunner planet at some point?
One thing at a time.
Bu ne be?
Chief, you need to find the missile controls.
uçuyorum.
Ölüyorum. Niye ışık hızıyla hareket ediyorlar? Aa öldüm.
Doğmadın. Doğamaz. Ya.
Yo, süreli o hemen doğamıyor. Doğdum. Aa güzel silah verdi.
Yani
Ama mermisi çok az.
bunlar ne? Bunlar bir şey olmuyor.
Havada uçanlardan mı bahsediyorsun?
Yok. Böyle dönen bir şey var yani. Peki dönen değil mi?
Pikachu.
Pika pika pika. Aa, evet, orada da uçuyormuş. Şey.
Ölenler uçuyor şey boşlukta olduğumuz için.
Ay, seni vurdu, özür dilerim.
Mermisi bitti.
Arkadan ha, geliyor.
Bu ne lan? Buradan zıplayamıyorum ben. Okey. Aa, ya hayır, ondan çıkacaktım ne güzel. İzin ver işte. Ya onu o kadar güzel koymuşlar ki ondan zıplanır üste çıkılır ya.
<laughs> Burada silah mı var?
There's the launch station!
Ne vurdu lan bana?
Arkandan bir şey düştü.
Öldüm mü? Buradan atlayınca ölüyor muyum? Ölmüyorum. Tamam. Abi yukarıdaymış. Atlama.
<laughs> Yine aynı yerden mi?
Evet.
Kardeşim açın yolu.
Yine aynı yere gidiyor.
Launch initiated! Great! The blast door's jammed.
Ne yapıyorsun? Gezegenler arası balistik füze mi atıyorsunuz?
The missile won't fire until it's cleared. Get down there!
Abi ya füzeyi bile elimizle düzeltmeye gidiyoruz. İnanılmaz ya. Bu ne?
Dikkat et.
Ordu attılar aşağıya. Şuna bak.
You did it! Get back!
Get back mi lan? Ayağımla vurdum ona. Ne kadar geri çekilebilirim ki? Cortana bundan 15 tane daha var.
Chief?
The Covenant weren't the ones scanning us.
So, now can we worry about the Giant metal planet is using a gravity well to pull us inside the surface. We've got to hurry. The second we cross the dome's event horizon, its atmosphere is going to tear us apart.
Where are the closest escape pods?
Aft vehicle bay. I'm tagging the closest airlock. Go!
Cortana sen çok iyi diyorsun da. Kolay mı ablacığım bu iş bu kadar? Nedir ya? Kapı açılmıyor. Cem gelsene.
Geldim.
Kapı niye açılmıyor? Kapı. 50 liram var mı?
Parası tuttu.
50 liram var mı?
<laughs> Yok ben de buldum. Rab, oha. Yıkılıp yıkılıyor.
La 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 la. Ya.
All but one of the grav generators just went dark.
Just keep pointed at that vehicle bay.
We're almost there.
Bunlar hayatta kalır falan, ben yine de vurayım.
Chief! Hold on! We're caught in the gravity well.
Ulan adam yarım uzay gemisinden bile kaçıyor.
Got the escape pod.
İnanılmaz ya.
Negative. Look out!
Eliyle ittiriyor bak uzay gemisine bak. Bak. <laughs> Ağzımıza kapandı en son. <laughs>